Konyaspor Süper Lig'in 32. haftasına Trabzonspor'u ağırlayacak. Ligde çıktığı 30 karşılaşmada 10 galibiyet, 12 beraberlik ve 8 mağlubiyet alan Anadolu Kartalı hanesine yazdırdığı 42 puanla 8. sırada kendisine yer buldu. Trabzonspor ise boy gösterdiği 29 karşılaşmada 13 galibiyet, 6 beraberlik ve 10 mağlubiyet aldı. Bordo Mavililer topladığı 45 puanla 6. sırada yer edindi. Konyaspor'la Trabzonspor arasında 29 Nisan Cumartesi günü Konya Stadyumu'nda oynanacak zorlu karşılaşma saat 16'da başlayacak. Konyaspor'la Trabzonspor arasında oynanacak karşılaşmayı Bursa bölgesi hakemlerinden Cihan Aydın yönetecek. Aydın'ın yardımcılıklarını Volkan Ahmet Narinç ve Anıl Usta üstlenecek. Mert Güzenge ise karşılaşmada 4. hakem olarak görev alacak. Zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi Konyaspor'da sakatlıkları devam eden stoper Adil Demirbağ, ön libero Oğulcan Ülgün, sağ kanat Robert Muric, orta saha Emre Çekici ile forvetler Muhammed Demir ve Uche Ekbazu bu maçta forma giyemeyecek. Konuk Trabzonspor'da ise sağ bek Larsen'le orta saha Süleyman Cebeci cezaları, sağ bek Serkan Asan, stoper Denswil, orta sahalar Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak, Dorukhan Toköz ve sağ kanat Edin Visca sakatlıklarından dolayı Konyaspor'a karşı görev alamayacak. Teknik direktör Alexander Stanjevic ile birlikte 4-2-3-1 dizilişiyle mücadele eden Konyaspor'un Trabzonspor maçında da yine aynı dizilişle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde İbrahim Sehiç, savunma dörtlüsünde Ahmet Oğuz, Uğurcan Yazgılı, Francesco Calvo ve Guilherme Sidya, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Andreas Bouchalakis, önlerindeki üçlü de Konrad Michalak, Alexandro Pozuelo ve Marlos Moreno, forvette ise Mami Diouf'un görev alması bekleniyor. Trabzonspor'un başında ikinci maçına çıkmaya hazırlanan Hırvat teknik adam Belika'nın Konyaspor'a karşı 4-1-4-1 dizilişiyle sahada yer alması bekleniyor. Trabzon ekibinin kalesinde Uğurcan Çakır, savunma dörtlüsünde Gbamin, Hüseyin Türkmen, Mark Barta ve Eren Elmalı, tekli ön libero'da Siopis, önlerindeki dörtlüde Markovic, Doğucan Haspolat, Yusuf Yazıcı ve Barti, tekli forvette ise Maxi Gomez'in forma giymesi bekleniyor. Konyaspor Trabzonspor maçının Bursa bölgesi hakemi Cihan Aydın kariyerinde ilk kez hem Konyaspor'un hem de Trabzonspor'un maçında düdük çalacak. Son iki sezonda üst klasmanlarda yer almaya başlayan Aydın, geçen sezon 1, bu sezonsa 4 Süper Lig maçında düdük çaldı. Cihan Aydın'ın kritik karşılaşmada nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor. Cihan Aydın hakemlik kariyerinde farklı liglerde 137 maçta düdük çalarken bunlardan 71'i ev sahibi, 39'u ise deplasman takımlarının galibiyetiyle sona erdi. Arda kalan 27 karşılaşmada ise eşitlik bozulmadı. Konyaspor Trabzonspor'a karşı fobi yaşıyor. Anadolu Kartalı Karadeniz ekibini ağırladığı son 6 Süper Lig maçında 5 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Yeşil Beyazlar bahse konu süreçte kalesini de gole kapatmayı başaramadı. Konyaspor Bordo Mavili ekibi seyircisi önünde en son Mart 2016'da 2-0'lık skorla mağlup etmişti.
Trabzonspor deplasman kabusu yaşıyor. Karadeniz ekibi Süper Lig'deki son 7 deplasman maçının 6'sını kaybetti. Bordo Mavili ekip tek galibiyetini 3-0'lık skorla Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı hükmen aldı. Trabzonspor bu sezon Süper Lig'de çıktığı maçların ilk 15 dakikasında çözüldü. Karadeniz ekibi bu sezon ligde çıktığı maçların ilk 15 dakikalık bölümünde en fazla gole sahne olan takım oldu. Bordo Mavili ekip bahse konu zaman periyodunda 9 kez gol sevinci yaşarken kalesinde ise 7 gol gördü.